Hadi lan sen de dersine eşyol eşek. Sık kız, iyi sık, evde kalacaksın.
Seyit, incelenmeye değer bir karakter. Film boyunca amacına odaklanmış, saf görünen fakat sarkastik ve fazlasıyla makyavelist bir karakteri izliyoruz aslında. Amacı doğrultusunda yeri gelince manipüle eden, nerede alttan alacağını bilen, salak görüntüsünün altında zekasını gizleyen özgün bir karakter o. Ailesine bile değer verip vermediğini tam olarak anlayamıyoruz. Seyit bize çoğu şeyi sorgulatır mesela. Onu izlerken yaptıklarını haklı buluruz fakat derine indiğimizde amacına giden her yolu deneyen, insanları kullanan, küçük suçlar işleyen ve komik kimliğinin altında karanlığını saklayan yüzünü görürüz. Kapıcılar Kralı sadece bir film değil, bir tespittir ve büyük bir filmdir. Gelecek videolarda bu filmin uzun bir analizini yapacağım. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.